Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Şok bir iddia ortaya atıldı. Yalı Çapkını'nın dizisinde yeni bölüm senaryosu ortaya çıktı. Sosyal medyadaki bazı iddialara göre Seyran'ın yeni bölümlerde hamile olduğu ortaya çıkacak. Bu gelişmeyi öğrenen dizi izleyiciler ise sosyal medyada Seyran'ın hamileliği fotoğraflarını paylaşmaya başladı. Sizler de böyle habere nasıl bulduysanız yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Seyran'ın hamileliği olmasıyla ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? İlerleyen bölümlerde böyle bir şey olursa sizler ne tepki verirsiniz arkadaşlar? Yorum kısmında yazın arkadaşlar. Ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.